Sonra da ey Allah'ım, o nazarını cömertliğine rağmen bizden çevirme ve bize onun ceddinin havuzundan, onun kadehi ve onun eliyle bir daha asla susamayacağımız biçimde ferahlık, esenlik ve afiyetle kana kana içir. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Ey merhamet edenlerin en merhametlisi!
ey طلوع شام تارم، ey گل طه شاخه طوبی، العجل یا ابن الزهرا یا ابن الزهرا.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Ve Allah, Peygamberimiz olan Efendimiz Muhammed'e ve onun ehli beytine salat eylesin. Onları tam bir selamla selamlasın. Allah'ım, kendin ve dinin için seçkin ve halis kıldığın dostların hususunda kazan neyi icra etmişse hepsine hamdolsun. Hani sen katında bulunan zevalsiz, kalıcı nimetlerini onlara layık görmüş, bunca nimet karşılığında aşağılık dünyanın makam ve mevkilerine, yıldızlı bezeklerine ve türlü türlü süslerine aldırış etmeyecekleri ve zühd edecekleri yönünde onlardan söz almıştın. Onlar da bu hususta sana söz vermiş, vefalı olacaklarını bildiğin için sen de onların bu sözünü kabul etmiş, kendine yaklaştırmıştın. Böylece onların yüce zikirlerini ve açık övgülerini yaydın, meleklerini onlara indirdin, vahyinle onlara ikramda bulundun, ilminle onları üstün kıldın ve onları kendine ulaşmanın ve rızanı elde etmenin vesileleri haline getirdin.
Bazılarına oradan çıkarıncaya dek cennetinde yer verdin. Bazılarını geminde taşıdın ve rahmetinle onu ve onunla beraber iman edenleri helak olmaktan kurtardın. Bazılarını kendine dost edindin, o da sonrakiler arasında yüce bir yad ediliş istedi. Sen de icabet ederek ona yücelik verdin. Bazılarıyla da bir ağaç vasıtasıyla konuştun. Kardeşini ona destek ve yardımcı kıldın. Bazılarını da babasız olarak dünyaya getirdin. Ona apaçık nişanelerini verdin ve Ruhül Kudüs'le onu destekledin. Bunlardan her birine bir şeriat ve açık bir yol verdin. Her biri için vesileler seçtin. Belirli bir süreden belirli bir süreye kadar dinini ayakta tutmak ve kullarına hüccet olmak üzere bir koruyucudan sonra başka bir koruyucuyu görevlendirdin. Böylece hak asıl konumundan sarsılmasın, batıl hak ehline galip gelmesin ve kimse bahane yolunu seçerek şöyle demesin istedin. Eğer bize bir uyarıcı, bir elçi gönderseydin ve onları bize hidayet nişaneleri kılsaydın, biz de yoldan şaşmaz, zillete ve bedbahtlığa düşmeden senin ayetlerine uyar, bunu göklere çıkardın. Ardından olmuş olacak ne varsa, var ettiğin her şeyin ilmini ona verdin. Sonra da düşmanlarına korku salarak ona yardım ettin. Cebrail, Mikail ve makamları yüce olan diğer meleklerinle onu korudun. Müşrikler hoşlanmasa da dinini bütün dinlerden üstün kılacağını vaat ettin. Buysa onun ehlinden bir kısmını doğruluk yuvasına yerleştirdikten sonra olan şeylerdi.
Muhammed.
Sonra kitabında onun ehlinden olan kimseleri sevmeyi Muhammed'in ücreti olarak belirttin ve buyurdun ki, De ki, ben sizden risaletin karşılığında akrabalarımı sevmenizden başka bir ücret istemiyorum. Ve buyurdun ki, Risaletin karşılığında sizden istediğim ücret yine sizin içindir. Ve buyurdun ki, Ben risaletin karşılığında Rabbine doğru bir yol tutmayı dileyen insanlar olmanız dışında sizden bir ücret istemiyorum.
Hamd, kendi kudretiyle karanlık geceyi götüren, rahmetiyle aydınlatıcı gündüzü getiren ve ben onun nimetinin içinde olduğum halde onun ışığını bana giydiren Allah'a mahsustur. Allah'ım, beni bugün için baki kıldığın, yaşattığın gibi çok sayıdaki diğer günler için de baki kıl, yaşat. Muhammed Peygamber'e ve Ehli Beytine salat et. Beni bugün de ve diğer gün ve gecelerde haramlar işleyerek ve günahlar kazanarak derde düşürme. Bugünün hayrını, bugün de olan hayrı ve sonrasında vuku bulacak hayrı bana nasip et. Bugünün şerrini, bugündeki şerri ve bugünün sonrasındaki şerri benden çevir. Allah'ım, ben İslam'a olan taahhütle, bağlılığımla sana tevessül ediyorum. Kur'an'ın hürmetiyle sana dayanıyorum ve katında Muhammed Mustafa'yı şefaatçi kılıyorum. Allah'ım, kendisiyle hacetimin karşılanmasını ümit ettiğim taahhüdümü göz önünde bulundur. Ey merhametlerin en merhametlisi! Allah'ım, Perşembe gününde benim 5 hacetimi reva et. Çünkü benim hacetlerimi ancak senin keremin kapsayabilir ve onlara ancak senin sonsuz nimetin güç yetirebilir. Sana itaat etmeye gücüm olsun diye bana sağlık ver.
Bana senin çok mükafatına layık olacağım bir ibadet nasip et. Helal rızıktan genişlik ver. Korku anlarında kendi emniyetinle beni emniyette kıl. Gam ve üzüntülerin saldırılarından beni sağlam kalene al. Muhammed ve Ali Muhammed'e tevessül etmemi kıyamet gününde benim için şefaatçi ve faydalı kıl. Gerçekten de sensin merhametlilerin en merhametlisi. Hamd, kendi kudretiyle karanlık geceyi götüren, rahmetiyle aydınlatıcı gündüzü getiren ve ben onun nimetinin içinde olduğum halde onun ışığını bana giydiren Allah'a mahsustur. Allah'ım, beni bugün için baki kıldığın, yaşattığın gibi çok sayıdaki diğer günler için de baki kıl, yaşat. Muhammed Peygamber'e ve Ehli Beytine salat et. Beni bugün de ve diğer gün ve gecelerde haramlar işleyerek ve günahlar kazanarak derde düşürme. Bugünün hayrını, bugün de olan hayrı ve sonrasında vuku bulacak hayrı bana nasip et. Bugünün şerrini, bugündeki şerri ve bugünün sonrasındaki şerri benden çevir. Allah'ım, ben İslam'a olan taahhütle, bağlılığımla sana tevessül ediyorum. Kur'an'ın hürmetiyle sana dayanıyorum ve katında Muhammed Mustafa'yı şefaatçi kılıyorum. Allah'ım, kendisiyle hacetimin karşılanmasını ümit ettiğim taahhüdümü göz önünde bulundur. Ey merhametlerin en merhametlisi! Allah'ım, Perşembe gününde benim 5 hacetimi reva et. Çünkü benim hacetlerimi ancak senin keremin kapsayabilir ve onlara ancak senin sonsuz nimetin güç yetirebilir. Sana itaat etmeye gücüm olsun diye bana sağlık ver.
Bana senin çok mükafatına layık olacağım bir ibadet nasip et. Helal rızıktan genişlik ver. Korku anlarında kendi emniyetinle beni emniyette kıl. Gam ve üzüntülerin saldırılarından beni sağlam kalene al. Muhammed ve alim etmemi kıyamet gününde benim için şefaatçi ve faydalı kıl. Gerçekten de sensin merhametlilerin en merhametlisi. Hamd, kendi kudretiyle karanlık geceyi götüren, rahmetiyle aydınlatıcı gündüzü getiren ve ben onun nimetinin içinde olduğum halde onun ışığını bana giydiren Allah'a mahsustur. Allah'ım, beni bugün için baki kıldığın, yaşattığın gibi çok sayıdaki diğer günler için de baki kıl, yaşat. Muhammed Peygamber'e ve Ehli Beytine salat et. Beni bugün de ve diğer gün ve gecelerde haramlar işleyerek ve günahlar kazanarak derde düşürme. Bugünün hayrını, bugün de olan hayrı ve sonrasında vuku bulacak hayrı bana nasip et. Bugünün şerrini, bugündeki şerri ve bugünün sonrasındaki şerri benden çevir. Allah'ım, ben İslam'a olan taahhütle, bağlılığımla sana tevessül ediyorum. Kur'an'ın hürmetiyle sana dayanıyorum ve katında Muhammed Mustafa'yı şefaatçi kılıyorum. Allah'ım, kendisiyle hacetimin karşılanmasını ümit ettiğim taahhüdümü göz önünde bulundur. Ey merhametlerin en merhametlisi! Allah'ım, Perşembe gününde benim 5 hacetimi reva et. Çünkü